Benlik bir şey yok herhalde. Ya. Ha, siz benle bir işiniz var mı? Özlem sen de başına geç. Benden istediğiniz bir şey var mı? Instagram üzerinden kesişti yollarımız. Çok fazla talep gören videolarım var. Gerçek bir değişim kaşlarım. Yani işlemlerimiz ciddi anlamda hem çok doğal. Aynı zamanda İsviçre Zürih'te de benim bir akademim oluşacak. Süreç tamamlanmak üzere Ekim ayında akademi açacağız orada. Amerika'da da neden olmasın diye bir teklif geldi. Bir eğitim olacak ama gizlilik sözleşmemiz var. Olduğunda tabii ki anlatacağız. Aslında güzellik salonları tasarımı yapıyordum. Bir ortaklık teklifiydi. Ortak olmuştum. Sonra onlar yapamadılar, çekilmek istediler. Ben de bırakmak istemedim. Sonra devam ettim. Moda tasarım eğitimi aldım. Tasarım yönetimi, aslında resim eğitimi, çok güzel resim eğitimi aldım. İç mimarlık aynı şekilde. Bu eğitimleri aldım. Kara kalemim çok iyiydi. Çok güzel kara kalem çalışmaları yaptım. Aslında renk, boya, işte atışlar, kıl, kıl çizmek benim için çok basitti. Böyle oldu. Eğitim almadım bu sektörle ilgili ama şu an eğitim veriyorum. Tabii ki bütün belgelerimi aldım, bütün sınavlara girdim. Bende yetenek ama bu yeteneğini keşfetmek için insanlar eğitim almalı diye düşünüyorum. İstanbul'da 16 şubemiz var. Şu an yaklaşık 125 kişi çalışıyor. İnşallah çok daha fazlası olacak. Şimdi artık şehir dışına ve yurt dışına yavaş yavaş şube veriyoruz. Benim hedeflerimde mutlu müşteri var, memnun müşteri var. Her şeyden önce mutlu kadın var. Bu şekilde büyüyecekse evet, hedeflerimiz büyük. Bülent Ersoy, İrem Derici, Ceylan. Yani birçok ünlü isimle tabii ki işlem yapıyoruz, iş yapıyoruz. Doğal işlemlerimiz, bizde kimyasal herhangi bir şey yok. Kaş işlemlerimizde, cilt işlemlerimizde tüm işlemlerimiz çok doğal. Hepsi bitkiye dayanan işlemler olduğu için. Doğal olan her şey çok daha sağlıklı. Bende estetik herhangi bir işlem yok. Ozon uyguluyorum. Aylık ya da 2 ayda bir diva protokolümüz var. Diva uyguluyorum. Doğal olan şeyler uyguluyorum ve daha dinç, daha iyi kalmasını sağlıyorum. Diva bütün bitki köklerinden yapılmış vitamin kokteyli aslında ve tamamen doğal bir işlem. Cildi 10 yaş geriye atan, cilt bariyerini güçlendiren, leke tedavi eden, akne tedavi eden müthiş bir protokol. Sevim Alan imzalı, kendi ürünlerimle yaptığım bir işlem bu. Ciddi derecede alıp böyle gençleştirici kremler içinde kullanılanlar hepsine çok dikkat ederek, çok özen göstererek bakıyordum. Bitkide eş değerlerini aradım bunların ve eş değerlerini bulup birleştirdim. Bizim yurt dışı eğitimlerimiz ve şu anda Türkiye'de Eğitimlerimiz olacak. Ben işi ve işlemi yapan insanların eğitmesi taraftarıyım. Yani gerçek bir eğitimcinin. Bu sektörde çok fazla eğitimlerim olmadı ama bütün belgelerini aldım ve kendimi çok fazla geliştirdiğimi düşünüyorum. Sonuç almayan hiç danışanım olmadı. O yüzden bir sürü kişiyi eğitip sektöre farklı kazandırmak istiyorum. Daha doğal, daha yapıcı, daha farklı. O yüzden eğitimlerimiz de var, olacak. Sürekli eğitim açıyoruz. Daha büyük bir iş yerinde, daha büyük bir merkezde, klinik ayarında eğitimler vereceğiz. Aslında sosyal medyada kendimizi ifade edebiliyoruz. Ben genelde fotoğraf değil videolarla kendimi ifade edebiliyorum orada. Paylaştığım her şey çok talep görüyor. Ve çok anlatarak paylaşıyorum. Yani bir şey paylaşacağım zaman dikkat çeksin diye özellikle çok az cümlelerle işlemi gösteriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.